Oy oy, sen ne geziyorsun burada? Sen ne geziyorsun burada? Sibel, nerelerdesin sen Sibel? Nerelerdesin sen bakayım? Gel bakayım hadi. Hadi gel sen buradan gel. Gel, gel sen buradan gel. Hadi. Güzel annem benim. Başına ne oldu? Ha, Karacam da geldi. Sen tüylerine ne oldu burada ya? Allah'ım yarabbim, ne oluyor size? Dur. Dur bakayım. Gel Karacam. Gel yukarı çık Karacam. Gel. Yukarı çıkın yukarı. Yukarı çık gelin. Gelin yukarı çıkın. Hepinize var. Hepinize var. Hepinize var. Hepinize var. Durun. Acele etmeyin, vereceğim. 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 Pisi pisi. <laughs> Pisi pisilerim benim. Dur dur vereceğim. Vereceğim dur. Dur dur kuzum vereceğim. Dur dur kuzum vereceğim. Dur. Ama acele etme böyle. Acele etmezsen olmaz. Oo, beni yiyecek. Dur dur gel. Tamam tamam tamam, çok lezzetli. Tadını biliyorsun. Gel Sibel sen buradan ye. Sibel gel. Sibel sen buradan ye. Sibel Sibel sen buradan ye gel. Sibel sen buradan ye. Gel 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 gel. Gel sen buradan ye Sibel. Ha. Oh, bak Karacam asıl nasıl akıllı. Karacam nasıl akıllı. Bak bak Karacam. En akıllı sensin maşallah. Heh. Afiyet olsun. Sibel'im al. Ah, düştü. Düşürdük. Ah, sen de mi geldin? Dur hemen geliyorum dur. Gel kuzum gel. Al kuşum. Bu da seninki kuzum, kaçma gel. Bu da seninki, tamam mı? Bu da seninki. Güzel kuzum benim. Tamam sana da et vereceğim dur. Gel gel kuşum. Gel kuşum, bu da seninki. Tamam tamam. Tamam. Tamam, afiyet olsun hadi bakayım. Suyunuz var mı? He? Su getireyim size, durun da. Al. Bu da suyunuz hadi. Hadi kendinize iyi bakın. Burada su var burada bak. Su, su koydum. Su koydum ha. Su koydum ha. İç suyundan iç suyundan iç hadi. Şunu ye gel. Hadi. Hadi afiyet olsun. Günaydın kara oğlum benim. Kara babamın emaneti. Kara kuzum benim. Hoş geldin. Gel kuzum gel. Gel gel buraya gel. Çöp tenekesinin altına gel gel. Gel bakayım gel. Hı, hadi. Hadi. Hadi oğlum benim. Kara oğlum benim. Hadi. Hadi sarı. Sen de git. Gel. Gel bakayım sarı gel. Hadi. Hadi doyur karnını. Oy bebişler de ortaya çıkmış. Hoş geldiniz bebişler. Günaydınlar. <laughs> Gelin bakayım bebişler. Gelin. Gelin gel. Gelin. Dövüşmek yok. Kavga yok, tamam mı? Kavga yok, tamam mı? Bebişim anneniz nerede? He? Anneniz nerede? Söyle bakayım. Al bebişim. Dur sen dur sen dur sen dur yeter al. Al gel kara babam gel. Gel kara babam gel.
Burada bak, burada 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 gel gel. Gel burada burada burada. Burada bak gel. Burada burada şurada şuradan yiyeceksin şuradan. Şuradan yiyeceksin ha. Buradan yiyeceksin. Tamam. Hadi hadi. Doyur karnını. Hadi bakayım. Hadi kuzum hadi. Hadi. Hadi.
Burada.
Bizde. Annem neredesin sen? Hani bebeğin nerede? Gel bakayım annem gel. Neyin içine ne katıyorum dedin?
Mamanın içine ne katayım her şeyden ben bir
Ha et. Gel annem benim. Seni, seni bekledik biz de. Gelmedin. Bebişlerin geldi, sen gelmedin. Bebişlerinin birisi nerede? Ha? Nerede bebişlerin birisi bakayım? Ha, acıkmış, acıkmış. Gel annem, gel. Hı. Tamam. Hadi bebişim, sen niye yemiyorsun? Bebişim sen de yesene al. Al hadi. Allah Allah. Yiyordu bu yaş mama. Niye yemiyor şimdi? Ha. Tamam hadi. Sağlıcakla kalın. Hoş geldin oğlum. Bana mı geldin? Hemen geliyorum dur. Hemen geliyorum dur. Dur bir saniye arabanın altından çekil. Geliyorum hemen. Dur arabayı bir çekeyim, araba gelsin. Oğlum gel. Gel benim oğlum benim gel. Benim güçlü oğlum benim gel. Gel. Gel benim yakışıklım gel bakayım gel. Gel gel buraya bırakıyorum gel. Gel oğlum su getirdim sana. Gel gel gitme gel. Gel bakayım gel. Gel oğlum. Gel yakışıklım gel bakayım. Gel hadi. Dur şöyle içeri alalım. Gölgede ye tamam mı? Günaydın. Hadi. Günaydın kuzum. Günaydın, günaydın. Peluş nerede? Peluş. Neredesin Peluş? Tamam, tamam, tamam. Tamam, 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 tamam. Gel, gel. Gelin bakayım gel. Gel hadi, gel. Hadi sen buradan ye. Ha. Ha. Peluşum sen de buradan ye. Gel. Gel hadi. Gel Peluşum benim. Güzel kuzum benim. Gel. Gel bakayım. Al, al oğlum. Akıllı bıdıllarım benim. Hı. He Peluşum tamam veriyorum sana da veriyorum. Peluşum sana da veriyorum. Dur, dur Peluşum dur dur. Sana da veriyorum. Al Peluşum hadi bakayım. Hı, maşallah.
Oraya kalmıyor zaman da. Yanına kalmıyor. Lan şuraya şuraya kalmıyor şuraya. Bunda şuraya şöyle koyalım. Şöyle dönder. Şöyle dönder lan. Şöyle dönder lan.
Tamam bırak.
Al kuzum benim.
Çek çek çek. Çek aşağıya çek aşağı çek. Çek aşağı çek aşağı.
Dur peluşum. Biraz daha koyayım dur da. Düşeceksin aşağı düşeceğim dur. Dur. Ha gel. Tamam.
Bunu da şuraya göstereyim.
Hadi. Hadi sağlıcakla kalın. Günaydın. Günaydın Fadik anne. Nerelerdesin sen? Bebeklerin nerede? Ha? Nereye sakladın bebeklerini? Gel bakayım gel. Gel kuzum benim gel. Gel. Gel benim kuzum. Gölgeye gel. Şurada gölgeye gel. Gel. Yukarı çık gölgeye gel. Hadi. Benim Fadik annem. Benim güzel annem. Benim akıllı kızım. Benim yaşlı annem. Hadi aşağı indireyim hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Bebeklerin iyi mi? Sağlıkları yerinde mi bebeklerin? Dur şu ot alayım. Heh, tamam. Hı, bebeklerin sağlığı iyi mi? Dur. Al anne. Hı. Bu da yaş mama yemiyor. Çok ilginç değil mi arkadaşlar? Kaç kere denedim. Yaş mamaya bakmıyor. Bakın şimdi. Şuraya koyacağım. Hı. Gene kurudan yiyecek bakın şimdi. Heh, yedi. Oh çok şükür, çok şükür yedi. Çok şükür. Ye tabii kuzum, ye tabii kuzum. Dur şunun suyunu da dökeyim dur. Sulu seviyorsan şunun suyunu dökeyim dur. Heh, tamam. Tamam. Oh, oh yarasın kuzuma. Bebişlerini de getirsen keşke. Heh, bebekler de oradaymış. Fadik annem, bebeklerini gördüm. Gördüm içeride bebekleri. Bebeklerini gördüm, gördüm. Selamünaleyküm. Nerede bebekler? Gördüm demin. Aha. Dur bir daha getireyim. Gelin bebişler, gelin. Gelin bakayım. Gelin. <laughs>
Eyvallah, sağ ol.
Hadi iyi günler sana. Fadik annem, bebişlerine de verdim. Hadi. Hadi afiyet olsun sana. Günaydın Şirinem. Günaydın. Geldin mi? Ha? Su kabın boşalmış mı? Şirin kızım benim. Şirinem benim. Gel bakayım. Gel. Hadi. Hadi kızım. Güzel kızım. Seveyim birazcık önce. Evet. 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 Maşallah şirin kızıma benim. Maşallah. Maşallah. Maşallah kızıma benim. Heh, gel hadi. Gel.
Seveceğim, seveceğim, dur seveceğim. Seveceğim kızım dur. Seveceğim kızım dur. Dur, dur. Karnını doyur bir. Önce şu suyundan dökeyim şu yağlı yerine. Heh, gel. Gel bakayım hadi. Hı. Aferin güzel kızıma benim. Heh, et sulu, et suyuyla yapılmış pilav oldu değil mi? Et suyuyla yapılmış. Dur. Heh, tamam. Tamam benim kızıma. Benim güzel kızım. Şirinem benim. Çiçeğim benim. Senin adın Çiçek olsun mu? Hı? Çiçek Hanım olsun mu? Ben sana çiçek vermiştim ya. Hadi içeride ye gel. Gel. Hadi hadi içeri gir içeride ye kızım hadi. Hadi. Görüşürüz. Kal sağlıcakla.